Soru: Kur'an'ı Kerim'in bazı ayetlerini duvarlara asmak caiz midir? Panolar veya üzerinde ayet yazılı olan ahşap ya da bez parçalarını ev, dükkan ya da herhangi bir yere asmak bazı şartlarla caizdir. bir. Bu yazılar sadece süs ya da görüntü güzel olsun diye asılmaması gerekir. Çünkü Kur'an'ı Kerim duvarları süslemek için değil, Bakara suresinin ikinci ayetinde buyurulduğu üzere insanları doğru yola iletmek için gönderilmiştir. iki. İnsanlardan bir kısmı da bereket ummak için bu ayetleri asmaktadır. Kur'an'ı Kerim'den bereket ummak, onu okuyup yaşamakla olur. üç. Üzerine ayet yazılan bu tablolar bir ticaret aracı olarak kullanılmamalıdır. Kur'an'ın bu gibi şeylerden korunması gerekir. Bu tabloların alıp satılması caiz olmakla beraber bu tablolarla israfın ve gösterişin önü açılmamalıdır. dört. Yine tabloların temizliğini yaparken ya da bulunduğu yerlerin boyasını yaparken bu ayetlere gereken saygı gösterilmesi gerekir. Kişi her an aklında bulunsun diye Allah'ın ayetlerini gündem etmek için ve kalbinin başka bir yere meyletmemesini önlemek için bu levhaları asarsa bu caizdir. Bu şartlara uyulduğu takdirde Kur'an'ı Kerim ayetlerini duvarlara asmak caizdir.